Ahmet Uzun yoldaşımızın faşist paşalarca katledilişinin, onun eli kanlı maşalarınca katledilişinin, işkencede öldürülüşünün kırk birinci yıl dönümünde mezarı başında onu anmaya geldik. Bu anma törenine gelen bütün arkadaşlarına, dostlarına ve basın emekçisi arkadaşımıza hoş geldiniz diyorum. Hepinizi onun anısına bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Yolumuz, rehberimiz olsun. Arkadaşlar, biliyorsunuz on iki Eylül darbesi bu Türkiye coğrafyasındaki ilericileri, devrimcileri, sosyalistleri katletti, öğüttü ve bundan kendisini daha ileriki şeye taşıyacak, Türkiye'nin neoliberal politikalara ayak uyduracak bir zemin hazırlayacak, zemin hazırlamaya hazırlayacağını zannetti ve bunda da başarılı oldu. Başarılı oldu diyorum çünkü Türkiye'nin geleceğini yok ettiler. Bugün yaşadığımız bu şeylerin tohumu, bu şeylerin şeyi miladı on iki Eylül açık faşizmidir. Bugün yaşadığımız bu karanlık Türkiye'nin aydınlığa çıkmasına engel olan şeyler daha o günlerde hazırlandı ve bugüne geldi, bugüne evrildi. Ben Ahmet arkadaşımızın bu Süreçteki başarılarını, çalışmalarını hep takdirle yaşamışım, takdirle anmışım ve kendisine hem öğrencilik yıllarımda hem meslek hayatımda ve o süreçte yoldaşlık etmişim karınca kararınca. Yine bu aynı şekilde bu mücadelede yanında olan arkadaşlarım burada. Onların da söyleyecek sözleri vardır mutlaka. Onları da sözlerini söylemelerini istiyorum.
Söylemek isterim. Ahmet arkadaş özetledi. Evet, kırk birinci katledilişinin kırk birinci yıl dönümü bu yıl. Biz her yıl Ahmet Uzun arkadaşımızın ölüm yıl dönümünde mezarı başında olmamız gerektiği kadar sayımızın azlığına çokluğuna bakmadan her zaman geldik. Bundan sonra da geleceğiz, anacağız. Onu kendi hem kalbimizde yaşatacağız hem de mücadelesiyle yaşatacağız. Şimdi bugün söylemesi aslında Ahmet Uzun'la ilgili bugün söylemesi gereken şeyler bugüne ilişkin söylememiz gereken şeylerdir diye düşünüyorum. Yani Ahmet Uzun bugün yaşasaydı nerede olurdu, ne yapardı? Bugün devrimci sosyalist mücadelenin bu geldiği aşama itibariyle sosyalistlerin daha çok yan yana bir, omuz omuza durması gereken bir dönemden geçiyoruz, eşikten geçiyoruz. Bugün A K P iktidarının yirmi yılı aşkın bir süredir yaşatmış olduğu bu zulüm iktidarı karşısında sosyalist mücadelenin, sol mücadelenin daha doğrusu sol anlayışın geri düştüğünü hepimiz biliyoruz. Bu anlamda bu gerek bu iktidara karşı karşı gerekse faşizmin geliş, geriletilmesine karşı daha çok yan yana durmamız gerektiğini, daha çok birlikte olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda Ahmet de yaşasaydı bugün aynı yerde dururdu, aynı şeyleri söylerdi diye düşünüyorum. Bir de bu kar yağarken ben şunu hatırladım. Ahmet Uzun'la beraber bin dokuz yüz seksen bir, bin, evet, bin dokuz yüz seksen bir yılında yaylaya çıkarken aynı bu şekilde kar yağıyordu. Bir metre karda yürüdük. Ve arkamızdan karın kapatacağını düşündük ama maalesef arkamızda kar kestiği için yolumuzu da daha çok belirgin olmasına neden oldu. Görülmesine neden oldu. Yani e, bu karı biraz anda da o Ahmet'le yakalandığımız süreçte bana şeyi hatırlattı. Aynı böyle tipi karlı bir havada yürümüştük yaylaya doğru.
Evet arkadaşlar, yani Ahmet'le Ahmet'le söylenebilecek çok şeyler yaşadık. Evet, söylenecek çok şey var. Bunları her ölüm yıl dönümünde burada tekrar ediyoruz. Tekrar tekrar etmenin de bir anlamı yok bence. Ben benim şimdi söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ahmet Uzun'u kırk birinci ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyorum. Ya Ahmet Uzun'un nezdinde biz her sene buraya gelip Ahmet Uzun'u anma merasiminde e, bizi karşılayan babası, annesi hep birlikte burada Ahmet Uzun'u anıyorduk. Ama bugün burada Ahmet Uzun'un annesi de yok, babası da yok, Ahmet'in kendisi de yok. Ahmet Uzun'un nezdinde annesini ve babasını bize göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı saygı ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Ha, yok.